Devlet burada. Çıkardı bu evleri burada. İki vali geldi. İki vali burada. Buradayım, ben buradayım. Aha, AFAD'ın çadırları burada. Devlet burada.
Yok yok yok, sen yoksun burada.
Olur mu ya? Sen neredesin?
Sıfır, sıfır.
Ben de buradayım. Ne? Ben olmazsam bu çadırlarda kalabilir misin?
Ya ne kadar sen mi kurdun?
Ben olmazsam
Devlet kurdu ulan çadırları. Sen mi kurdun Allah'ın seversen?
daha ne yapayım? on bin kişiye yemek çıkardım.
Vallahi sen mi kurdun bu çadırları, devlet mi kurdu? Sen bir gün buraya gelip de milletin halini sormadın.
Ben buradayım amca, sen buradayım.
Yok yok yok, burada değilsin.
Ben buradayım.
Lütfen lütfen.
Benim bu çadırları kim getirdi amca?
Biz yetmiş gündür burada rezillik rezil.
Bu çadırları kim getirtirdi?
Bırak bırak bırak.
Ben getirtirdim. Benim getirdiğim çadırlarda kalıyorsun sen.
Hiçbir şey sen
O zaman çadırda kalma. Getirdiğim çadırda kalıyorum.
Ben devletin malında kalıyorum.
Yok ya, ben gece gündüz çalışıyorum.
Senin çadırında kalmıyorum.
Ben kepçelere çalışıyorum. Sosyalım çalışıyor. Devlet burada. İki saatin içerisinde iki yüz tane çadır kurdu devlet. Buna ne bir şey demiyorsun? Seçilmiş belediye başkanı. on sekiz bin oy aldım. Yok.
Belediyeye bırak, buranın yolunu bırak. Ya buranın yolunu bırak.
Ben de depremzedeyim. Benim kayınvalidem de depremzede. Evim yıkıldı.